Merhabalar arkadaşlar, ben Resulcan Yeşildağ. Bugün sizlerle günlük vlog çekeceğim arkadaşlar. Günlük vlog değil arkadaşlar. Bugün sizlerle evimi tanıtacağım. Yani odamı, evimi. Şu an zaten kendi odamdayım. Ee, neyse arkadaşlar, evimi tanıtmaya geçebiliriz. Arkadaşlar şimdi odamı göstereceğim sizlere. Burası benim odam arkadaşlar. Burada videolarımı renderliyorum. Burası kendi odamız. Eşyalarımız var. Burası yine dolap. Burası da dolap. Burası da dolap. Yani burada eşyalar var arkadaşlar. Elbise, kışlık, yazlık. Bunlar kışlık. İşte dediğim gibi şurada önemli eşyalarım var. Şurada da dolapta kulaklık, klavye, şöyle her şey var arkadaşlar. Burası kardeşimin yattığı yatak. Şurası da benim arkadaşlar. Burada ben yatıyorum. Burası da kardeşimin oyuncakları arkadaşlar. Televizyonumuz var odamızda. Annemin ütü masası ve balkon. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi dışarı çıkalım. Size her yeri tanıtayım. Burası banyo arkadaşlar. Burası banyo arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası çamaşır makinesi falan. Ben burada saçlarımı falan yapıyorum. Eşyalarım burada. Tarağım, sabunlar, tuvalet, banyo. Şimdi burası annemgilin odası arkadaşlar. Orayı göstermeyeyim. Burası özel. Neyse devam edelim biz. Burası mutfak arkadaşlar. Annem burada yemeklerini yapar. Güzel yemeklerini. Dolap, balkon. Annem biber turşusu yapmış, hazırlamış. Burası da evimizin girişi arkadaşlar. Burası ikinci tuvaletimiz. Evet arkadaşlar. Burası kışın kullandığımız oda. Yani kışın daha sıcak oluyor burası. Şurada giriş var görüyorsunuz ama orası büyük salon olduğu için orayı yazın kullanıyoruz. Kışın kışın sıcak olmuyor orası. Söyleyemedim. O yüzden buraya geçiyoruz. Bakalım buraya ne zaman geçeceğiz belli değil. İşte yorganlar abim gitti, abim vardı. Şimdi okum, e, okuluna gitti. Isparta'ya. Misafir vardı. İşte öyle. Bugünlük benden bu kadar. Yani bu günlük vlog olmadı. Evimi tanıttım. Her neyse arkadaşlar, iyi günler.